Şu anda maçın hakemi Erkan Engin elini kaldırdı ve ilk düdüğü çaldı. İki takıma da başarılar diliyoruz. altıncı dakika. Yine pres var. Şimdi Banahene. Banahene Zenke aldı. Zenke ceza sahasında, karar penaltı. Karar penaltı. Maçın hakemi Erkan Engin beyaz noktayı gösteriyor. Sanko ceza sahasında Oğulcan'ın müdahalesi var. Yosef Bora dikkatli. Yosef vuruyor topu ağlarda. Şanlıurfaspor deplasmanda Yosef'in penaltı golüyle bir sıfır önde. Sanko sol kanada, offside yok. Banahene top oyun alanında Şanlıurfaspor geliyor. Banahene ceza sahasına girmek üzere. Banahene geriye doğru. Şimdi bir vuruş, top ağlara gidiyor. Zenke'nin attığı gol. Şanlıurfaspor deplasmanda iki sıfır yapıyor skoru. Maçta otuz beşinci dakika Zenke. Barış geliyor. Orta. Fevzi çıktı. Kafa direkten, ardından top ağlara gitti. Direkten gelen topu iyi takip etti. Sevgili seyirciler, bin dört yüz altmış bir Trabzon'da Mehmet Kuruoğlu top ağlara gitti. Şimdi Zenke savaşın üstüne doğru gidiyor. Zenke sıyrıldı, girdi ceza sahasına. Şimdi Banahene top ağlarda. Kontra ataktan golü buluyor Banahene ile Şanlıurfaspor. Durum üç bir. Durum üç bir. Fevzi oyunu hemen başlattı. Barış geliyor ve harika bir gol. Harika bir gol. Barış Memiş. Bu maç böyle bitmeyecek diyor adeta bin dört yüz altmış bir Trabzon. Maçta elli beşinci dakikanın son saniyeleri. Mersin İdman Yurdu iki bir. Öne geçti bu arada. Banahene ceza sahasında. Banahene çevirebilecek mi? Vuruyor top ağlarda. Banahene. Banahene takımının dördüncü, kendisinin ikinci golünü kaydediyor. Şanlıurfaspor farkı yeniden ikiye çıkarttı. Tekrar Barış. Emre elini kaldırdı, ceza sahasında top istiyor. Barış'ın ortası, elle oynama kararı, penaltı. Evet, Alfred Sanko eliyle oynuyor. Bir penaltı kullanacak bin dört yüz altmış bir Trabzon. İşte burada Sanko, maçın hakemi pozisyona yakındı. İşaret geldi. Barış Memiş geliyor. Barış ve Fevzi. Korner. Gole izin vermiyor Fevzi. Topu aldı son çizgi üzerinde Barış.
Yakubu kaleye baktı, vurabilir, vurmadı. Duvar pası Yakubu, Yakubu ve gol! Çok organize bir atak. Top ağlara gidiyor Yakubu. Fark bire iniyor. Maçta yedinci gol. Zenke, Şanlıurfaspor geliyor. Beşinci golü arıyor konuk takım. Volkan bomboş. Şimdi Volkan boşta kalan top. Gol pozisyonu ve top ağlara gitmedi. Gole çok yaklaştı Şanlıurfaspor. beş dakikalık süre tamamlandı dediğim anda maçın hakemi son düdüğünü çalıyor sevgili seyirciler. Kazanan Şanlıurfaspor, gol düellosu, maçın sonucu bin dört yüz altmış bir Trabzon üç, Şanlıurfaspor dört.